Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kavurma yapacağız. Tencerem çok ısınmış. Onun için aldım. Burada üç kiloya yakın dana etimi doğradım. Tenceremi de ısıttım. Tencereyi muhakkak ısıtın. Ben düdüklüde yapacağım. Bugün düdüklüde göstereceğim size. Muhakkak ısıtın. Etin çünkü suyunun içinde kalması için kızgın tencerede şöyle bir çevirmemiz lazım. O çok önemli. Yemek yaparken de aynı şeyi yapın. Şöyle bir çevirelim. Şöyle hepsini koyacağım. Şöyle çevireceğim kızgın tencerede. Ben düdüklüde yapıyorum. Tencerede biraz daha vakit alıyor ama düdüklüde daha sonra tencereye alacağım. Kavurma aşamasında. Şimdi bunun böyle pişmesini, biraz böyle suyunu salmasını bekleyeceğim. Suyunu salınca ağzını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar kızgın düdüklüye attığımız etlerimiz bakın hafif hafif sulanmaya başladı. Bu böyle iyice suyunu salacak. Piştikten biraz böyle şey olduktan sonra ağzını kapatacağız. Su koymayacağım ben. Çünkü kendi sulanıyor etim. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle kızgın tencereye atınca etlerin öz suyu içinde kalıyor ve daha lezzetli oluyor. Bunu unutmayalım lütfen. Şimdi bu böyle biraz daha çevireceğim ben onu. Etlerin rengi iyice dönünce ağzını kapatacağız. İyice sulandı. Kendi suyunu verdi. Şimdi bu aşamada içine bir adet sarımsak, bir tane küçük soğan ve bir tane defne yaprağı atacağım. Fazla değil, bir tane defne yaprağı atsam yeterli. Kısıyorum. Kısa aldım ve düdüklümün kapağını kapatıyorum. yirmi dakika, yirmi beş dakika pişireceğim. Buradan hava verince düdüğünü indireceğiz. Ondan sonra yirmi dakika tutacağız. Ondan sonra tencerede kavuracağız. O aşamaları da göstereceğim. Tam kırk beş dakika oldu. Düdüklü tenceremde etim pişti. Ben bir açtım. Baktım pişmemişti. Siz de kontrollü olarak açın bakın. Tekrar koyun. Şimdi kırk beş dakikanın sonucunda ben açtım. Düdüklünüzün havasını alın. Aman sakın birden açmayın. Dikkat edin. Evet. Şimdi ben bunu tencereme alacağım. Pişmiş. Olduğu gibi tencereme aktaracağım.
Ve tenceremin altını tekrar açıp bunu suyunu çekesiye kadar iyice kavuracağım. Kendi suyuyla. Hiç su katmadık. Bir soğan ve bir sarımsak atmıştık. Defne yaprağı atmıştık. Defne yaprağını gördüm, çıkarıyorum. Soğanlar içinde erimiş. Sarımsak da erimiş. Şöyle erimeyenler de var. Onları da şöyle ezelim, erirtelim. İçinden çıkarmamıza gerek yok. Şimdi bu iyice suyunu çekesiye kadar. Evet, etim pişmiş. Dana eti olduğu için biraz e, geç pişti. Siz de kontrollü olarak yirmi beş dakikadan sonra açın düdüklünüzü. Havasını alıp. Bakın pişmediyse tekrar koyun. Benimki tam kırk beş dakika sürdü. Şimdi bu iyice suyunu çekesiye kadar kendi yağında kavrulacak. Yağı da çıkmış. Suyu çekesiye kadar bunu kavuracağız. Atmamıştık biliyorsunuz. Eti sertleştiriyor diye. Şimdi tuzunu atıyorum. İnce kaya tuzu kullanıyorum ben. Şöyle iki tatlı kaşığı attım. Bunu saklayacak olduğumuz için biraz tuzunu fazla attım. Siz de tekrar bakar atabilirsiniz. Tuzunu da attık. Şimdi suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Kavuracağız ve streçe sarıp dolaba kaldıracağız. Etimiz iyice suyunu çekti. Bakın kendi yağında kendi kavruluyoruz. Hiç yağ koymadık. Hiç su koymadık. Düdüklüde pişirdiğimiz eti sulu bir şekilde tenceremize aldık ve suyunu çekesiye kadar böyle karıştıra karıştıra pişirdik. Düdüklüde yapmanız hem zamandan tasarruf hem de daha kolay, daha güzel pişiyor et. Dana eti ise özellikle. Bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Tencerede biraz daha zor oluyor. Ben düdüklüde yapıyorum. İyice suyunu çeksin. Çekti. Bakın kendi yağı çıkıyor. Evet. Şimdi bunu streçleyeceğiz ve dolabımıza kaldıracağız. Kavurma olarak tüketeceğiz kışın. Streçledim. Hepsini bütün olarak streçlemeyeceğim. Birer kullanım olarak şey yapacağım. Şöyle. Çünkü strecim de ufakmış. Hem de bütün olarak istemiyorum. Şöyle toparlayacağız. Şöyle. Ortalamamışız tabii ki bu arada. Şöyle ortaya getirelim. Şöyle toparlıyorum. Yuvarlak şekilde döndürüyorum.
Şöyle bağlıyorum. Birer e, şeylik bir tane çıkaracağız buzluktan, kullanacağız. Böylesi daha pratik. Ben bütün istemiyorum. Büyük streç, o kadar da büyük streçim yok zaten. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Böyle birer kavurmalık, yemeklik, yemeğinize de koyabilirsiniz. Üzerine yumurta da kırabilirsiniz kışın. Böyle devam edeceğim. Bir tane daha yapalım. Streçimizi açalım. Şöyle keselim. Ortalayalım. Deminkini ortalamamıştık. Şöyle koyuyorum. Şunu şöyle yapıyorum. Şunu da bu tarafa yapıp iki ucundan sallayıp şöyle, şöyle üzerine bastırıp havasını aldırıp şöyle bağlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğim. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun.